Efendim herkese tekrardan merhaba. Bir yayında yine birlikteyiz. Ermenistan'ın Karabağ'daki operasyondan sonra çok karışacağını söylemiştik. Karıştı da. Ama daha da karışacağı benziyor. Şok suçlamalar geliyor. Şok operasyonlar yapılıyor. En son dün Ermenistan'da sekiz üst düzey askeri görevli, sekiz üst düzey komutan e, tutuklandı. Daha doğrusu gözaltına alındı. Ermeni Ulusal Güvenlik Servisi yani İstihbarat Servisi bunlarla ilgili bilgileri topladı ve bunlar hakkında bir gözaltı kararı alındı. Tutuklanmaları bekleniyor. Bu sekiz üst düzey komutanın yedisinin Yurtsever Haçlılar adlı silahlı bir örgüte, yani bir terör örgütüne, yasa dışı bir örgüte üye oldukları ifade ediliyor. sekizinci komutanın da bunlarla bağlantılı olduğu söyleniyor. Bu kişilerin evlerinde, iş yerlerinde vesaire yapılan aramalarda çok sayıda silaha rastlanmış, çok sayıda mühim, mühimmata rastlanmış. Ayrıca haberleşmeyi engelleyici jammer diye nitelendirdiğimiz bazı araçların da bunlarda bulunduğu ve ilaveten de gizli görüşmeyi sağlayan, gizli haberleşmeyi sağlayan muhtemelen telsiz veya benzeri, yani izlenmesi zor bazı haberleşme cihazlarının da bu kişilerde bulunduğu söyleniyor. Darbe plan program vesaire ile ilgili de bazı vesikaların, evrakın bulunduğu da ifade ediliyor. Yani Ermenistan'da toz, her ortalık toz duman. Ortalık toz duman. Paşinyan'ı devirmek üzere bir askeri darbe yapıldığına ilişkin ilk soruşturma açılmış durumda. Somut sekiz komutanın da gözaltına alındığını söyleyelim. İkincisi, Erivan eski Belediye Başkanı ve Gönüllü Muhafızlar Birliği adlı bir derneğin eski yöneticisi Albert Bazeyan. Albert Bazeyan da hakkında da e, ülkenin başbakanı Paşinyan'ı, Nikol Paşinyan'ı öldürme girişiminde bulunma, suikast planlama suçlamasıyla bir soruşturma başlatılmış durumda. Yani bir darbe, bir suikast girişimi iddiası söz konusu. Soruşturmalar devam ediyor. Ayrıca sokaklarda huzursuz, huzursuzluk da devam ediyor. Evet, bunun dışında Paşinyan'ın bir açıklaması oldu. Paşinyan zaten her gün bir şeyler söylüyor, inanılmaz şeyler söylüyor, büyük şeyler söylüyor. Bunu yavaş yavaş, sakin sakin söylüyor ama gerçekten olağanüstü, olağan dışı şeyler söylüyor. Bu Ermenistan'ın dış siyasetini, iç siyasetini e, ne diyelim karmakarışık hale getiriyor. Bunu planlı mı yapıyor, programlı mı yapıyor bilemiyorum. Paşinyan son olarak dedi ki, E, yani ben bunu Türkçe'ye çeviriyorum çünkü son derece diplomatik bir şekilde söylenmiş cümleler, birazdan ben söyleyince siz de hak vereceksiniz. Rusya'yı e, kendisine karşı darbe planlamak ve darbe e, uygulatmakla suçladı Paşinyan. Ermenistan Başbakanı Rusya'yı Ermenistan'da bir darbe planlamak ve uygulatmakla suçladı.
Ayrıca Paşinyan Rusya'nın Ermenistan'ın içini karıştırmaya çalıştığını, dış güvenlik açıklarını oluşturduğunu, yani dışarıda Ermenistan'ı daha güvensiz bir hale getirdiğini ama bununla da yetinmediğini, Ermenistan'ın içini de karıştırdığını, iç isyanlar, ayaklanmalar planlandığını, uygulamaya sokulduğunu, bir operasyonun yürütüldüğünü söyledi. Daha önce biliyorsunuz Paşinyan, Ruslar Karabağ'ı Azerbaycan'a hediye etti, Azerbaycan'a verdi demişti. Ruslar da, yani Lavrov, Sergey Lavrov açıklama yapmıştı. Bu gülünç bir iddiadır. Saçma sapan gülünç bir iddiadır. Ee, sorun çözülüyor işte. Yani sorun çözülüyor. Bundan sonra da Azerbaycan'la Ermenistan otursun, mevcut çözümü kalıcı hale getirsin, aralarında güven oluştursun gibi bir açıklama yapmıştı. Şimdi açıkçası Lavrov'un açıklaması Paşinyan'ı doğruluyor. Yani Lavrov diyor ki evet, biz Rusya olarak Karabağ'ın Azerbaycan'da kalmasından memnunuz. Azerbaycan'ın Karabağ'da yaptığı askeri operasyon ve bu operasyonda oradaki Ermenilerin silahlarını bırakması, bunlar son derece olumlu gelişmeler olmuştur demeye getiriyor. Paşinyan ne demiş, ona dönelim. Yani Rusya'yı darbeyle nasıl suçlamış? Paşinyan'ın açıklaması şöyle. Müsaade ederseniz okuyacağım. Hani şaşırmamak için kelimeleri. Diyor ki Paşinyan, aynen şöyle söylüyor. Ortaklarımızdan bazıları anlaşmalar kapsamında üstlenilen yükümlülükler de dahil olmak üzere diplomatik ve devletler arası ilişkilerde tüm görgü kuralları ve doğruluk, dürüstlük normlarını ihlal ederek yalnızca dış güvenliğimizi değil, aynı zamanda iç güvenliğimizi ve istikrarımızı da riske atarak güvenlik açıklarımızı ortaya çıkarmak için giderek daha fazla çaba gösteriyor. Ortaklarımız dediği kim? Ortaklarımız dediği herhalde Amerika olamaz, Fransa olamaz, İtalya, Almanya olamaz. Burada ortaklarımızdan kastettiği Ruslar. Rusların Ermenistan'da, Gümrü'de bir askeri üssü var biliyorsunuz. Orada da kaç bin Rus askeri var artık Allah bilir. Rusların Karabağ'da da, Karabağ bölgesinde de yaklaşık iki bin barış gücü adı altında askeri bulunuyor. Dolayısıyla Paşinyan doğrudan doğruya Rusları suçluyor ve diyor ki siz bizim sadece dış güvenliğimizi değil, iç güvenliğimizi de tehdit ediyorsunuz. Bütün dürüstlük, namusluluk, işte neyse e, gelenek, görenek hepsini yerle bir ettiniz. Bütün kuralları ihlal ettiniz. Bizim içimizi de karıştırmaya başladınız. Bu yönde çalışmalar yürütüyorsunuz dedi. Yine Paşinyan Rus medyasının kendisi hakkında bir bilgi kirliliği savaşı başlattığını, yani bir propaganda savaşı başlattığını söylüyor. Sürekli olarak kendi aleyhine haberler yaydığını Rusya'nın, Rusya medyasının söylüyor. Bunun da yine Moskova tarafından orkestra edildiğini, yönlendirildiğini ifade ediyor. Daha ne desin? Daha ne desin? Yani Sadece şunu dememiş Paşinyan: Putin beni devirmeye çalışıyor, bunun için de bir darbe planlıyor. Sadece bunu söylememiş. Yine çeşitli kaynaklardan gelen haberler, hemen Karabağ'daki operasyonun, savaş demiyorum, savaş olmadı çünkü gerçekten Azerbaycan'ın tek taraflı bir operasyonu söz konusu oldu. Karabağ'da yalnız kalan Ermeniler Ermenistan'ın bile desteğini alamadılar. Silahlarını, tanklarını, toplarını Azerbaycan'a, Rus barış gücüne teslim etmek zorunda kaldılar. Hemen onun akabinde, hemen onun akabinde basında böyle bir haber dolaşmaya başladı. Haber şöyleydi. Biliyorsunuz Wagner diye bir paralı ordu var. Yani Rusya içerisinde Prigojin öldürüldü ama Wagner kaldı. Wagner'in başına Putin'in güvendiği insanlar getirildi. İşte o Wagner'in <clears throat> Ermenistan'da bir askeri operasyon yapacağı söylentileri ayyuka çıktı desek yeri var. üç bin kadar Ermenistan'da Wagner militanı oldu, paralı askeri olduğu söyleniyor idi o zaman ve bir söylentiye göre Wagner adam sayısını, Ermenistan'daki e, paralı asker sayısını on iki bine kadar çıkarmış. Ve plan da şöyleymiş: Wagner sokağa çıkacak e, veya Rus üniformalı askerler, ama işte onu göze alamıyor herhalde Moskova, yani kendi askerleri darbe yaptı e, izlenimi vermek istemiyor. Üniformasız, belki Wagner üniformasıyla veyahut da Wagner üniforması bile olmadan, yani on iki bin adamın Ermenistan, Erivan sokaklarına çıkacağı, Paşinyan'ı devireceği <clears throat> ve yerine de geçici bir e, hükümeti yerleştireceği yönünde iddialar var. Bu iddialar iki bin yirmi yılında da yapılmıştı biliyorsunuz. O zaman da darbe yapılması söylenti, yapılacağına dair söylentiler çıkmıştı. Ee, ve o zaman Rusya'nın planı da şuymuş. <clears throat> Yani bazı köşe yazılarına bu yansıyor. Rusya o günlerde sokağa asker çıkarmayı, yani Rus askerlerini çıkarmayı, Ermenistan askerleri içerisinde de kendisiyle işbirliği yapanları sokağa çıkarmayı, sokakta iç güvenliği sağlamayı ve <clears throat> o esnada da bir geçici hükümetin oluşturulması, Paşinyan'ın adeta def edilmesi gibi bir plan söz konusuymuş. Ama o planı Paşinyan başarılı bir şekilde geri püskürttü. Bunu nasıl yaptı bilmiyorum. Yani Amerikalıların vesaire desteği oldu mu bu işte? Yani istihbarat desteğinden bahsediyorum. Onu bilemiyorum ama o zaman Paşinyan Genelkurmay Başkanlığı görevden aldı. Genelkurmay Başkanlığı görevden aldı. Büyük bir e, aslında liderlik örneği e, sergiledi ve sokağa çıktı. Yani benim, bana karşı darbe yapacaklar, bana sahip çıkın diye. Ermeni halkı da sahip çıktı. Yani birkaç ay sonrasında da biliyorsunuz iki bin yirmide İkinci Karabağ Savaşı'nda Ermenistan çok ağır bir yenilgi almış olmasına rağmen Paşinyan hükümeti yenilendi. <clears throat> Ve e, hükümet iktidara devam etti. Bugün de aynısı olacak mı? Bunu bilemiyorum. Yani şu anda sekiz komutan gözaltında. E, bunlar hakkında ne karar verilecek bilemiyorum. E, dediğim gibi suikast e, suçlaması var bir kişiye. E, darbe suçlaması var sekiz komutana ve Paşinyan kendisine Rusya'nın darbe yapmaya hazırlandığını, Rusya e, Ermenistan içinde bir ayaklanma hazırlığı içerisinde olduğunu söylüyor ve diyor ki bizim diyor bunları aşabilmemiz için e, dostlarımızın sayısını arttırmamız lazım. E, efendim iç güvenlik ve dış güvenlik araçlarımızı çeşitlendirmeliyiz, dönüştürmeliyiz. Şu ana kadarkiler bize yardımcı olmadı. Tamamlayıcı ve zenginleştirici e, adımlar atmalıyız. Bu ne demek? Fransa'yı yanımıza almalıyız, Amerika'yı yanımıza almalıyız, Almanya'yı yanımıza almalıyız. E, genel olarak Avrupa Birliği'ni yanımıza almalıyız. Eğer Paşinyan ölmezse, öldürülmezse, eğer Paşinyan bir darbeyle devrilmezse, bir darbe olmazsa bunları belki yapma imkanı olabilir. Yani önümüzdeki günlerde ömrü yeter ise Paşinyan'ın yapmak istediği şey Ermenistan'ı Rusya'dan Batı'ya, Avrupa Birliği'ne ve Amerika Birleşik Devletleri'ne doğru çevirebilmek. Bakalım bunu başarabilecek mi? Komşumuz, küçük komşumuz Ermenistan çok karışık. Çok büyük olaylara gebe. Ümit ederiz bunların sonucu hem onlar için hem bizler için hayırlı olur, sulh olur, barış olur e, ve meseleler hukuk içerisinde, kanunlar içerisinde hallolur. Bugünlük bu kadar efendim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.